Merhaba sevgili arkadaşlar. Bizim şehrin çocuklarıyla bu hafta Erzurum'un Abdurrahman Gazi Mahallesi'ndeyiz. Uzun yollardan sonra doğasıyla ve tarihiyle iç içe olan bu güzel şehre konuk olduk. Ayrıca bugün şanlı tarihimize ufak bir yolculuk yapacağız. Yine oyunlarımızı oynayacağız, doğanın tadını çıkaracağız. Eğer hazırsanız arkadaşlarımızın yanına gidelim ve bizim şehrin çocukları başlasın. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Sinem abla.
Bugün sizin şehrinize konuk olduk. Bugün çok eğleneceğiz. Hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Erzurum'un tarihimiz açısından neden bu kadar önemli olduğundan bahsedeceğiz. Oyunlar oynayacağız, doğanın keyfini çıkaracağız. Ama ilk başta ne yapalım biliyor musunuz? Ekran başındaki arkadaşlarımıza kendimizi tanıtalım. Hadi senden başlayalım.
Ben Muhammed Taha.
Ben Hafsa Merve Kaya.
Ben Abdülkadir Kaya.
Ben Esma Nur Akpınar.
Ben Zeynep Nuri Akbulut.
Çok güzel. Hazır mısınız?
Evet.
Daha kuvvetli hazır mısınız? O zaman yolculuğumuz başlasın. Hadi gelin. Ayten ablacığım merhaba. Heh.
Merhaba.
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 Nasılsınız?
İyiyim. Hoş gelmişsiniz. Estağfurullah.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun, iyiyim.
Ayten teyzeciğim, bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bir oturup biraz sohbet edelim mi? Bize biraz buraları anlat, olur mu?
Evet. Evet.
Hadi çocuklar gelin. Senin burada günün nasıl geçiyor Ayten teyzeciğim?
Yok.
Çok güzel geçiyor.
İlk iş ne yapıyorsun?
İlk işi, evet, ineklerim var.
İneklerin var mı?
İneklerimi sağıyorum.
Oh.
Sütümü eve getiriyorum.
Oh.
Süzüyorum. Yoğurt mayalıyorum.
Tereyağı, peynir yapıyor musun?
Evet, onları da ihtiyacımızı evde yapıyoruz. Telefonuma bakıyorum kim istemiş.
Ne güzel.
Onun payını da dolaba koyuyorum.
Ah, eline koluna sağlık. Ayten teyze birazcık da şuraları gezelim mi?
Gezelim.
Bizi birazcık bir dolaştır bakalım neler var.
Evet, o bahçede kazım var, e, keçim var.
Oo, kazlar varmış arkadaşlar.
İneğim de ahırda duruyor. Dedik belki duramaz, şu an çıkaracağız.
Ahırda. Tamam hadi o zaman gidelim hayvan dostlarımızla macera yaşayalım.
Evet, çocuklara kutu verim, yumurta toplasınlar.
Hadi. Tamam, ne kadar güzel. İster misiniz? Yumurta toplayalım. Hadi o zaman. Hadi gelin. Hadi gel Zeynep'ciğim.
Gelin benim canlarım.
Kazlar var.
Yavrularım, evet kazlar var, inek var.
Aa, inek de çıkmış zaten orada.
Evet.
Evet.
Kocaman inek, tosun gibi maşallah.
E, keçim de var.
Keçin de var. Ay evet, keçi de orada
Evet.
Aa,
Ha, görmedim.
arkadaşlar, bakın.
Ha.
Evet.
Keçi inadıyla meşhur değil mi arkadaşlar?
Aa, kazlar da var.
İnatçı mısınız siz?
evet.
Hayır.
Hayır.
İnatçı olmayın, inatçılık kötü bir şey. Şimdi kazlar orada, keçimiz var Ayten teyzeciğim.
Evet.
İnek de var.
Sevebilir miyiz?
Evet, evet.
Sevebilir misin Göktuğ'cum, hadi sen.
Sana bir şey yapmıyorlar. Bunlar da benim yavrular.
Ne olmuş?
Siz de ister misiniz sevmek?
Heh.
Evet.
Hadi.
Acıkmış. Ha, bak.
O zaman yumurta toplayalım mı? Hadi yumurta
Evet, gelin bakın.
Evet.
toplayacaktık.
Bak kazım oturuyor, gelin.
Hadi kazı oturuyormuş, gelin.
Gelin, gelin, gelin bak. Siz alabilirsiniz. Ha.
Ödüm koptu.
Gördünüz.
Ben ilk defa görüyorum bu kadar canlı canlı kazın altından yumurtaları aldık.
Bir de tavuk yumurtaları da toplayalım. Bak gördünüz.
Keçimizi de sevelim.
Korkma, korkma bak. Ama geliyor, geliyor. Bir beni sevin. Vurmuyor.
Çiçekler de çok güzel değil mi? En sevdiğim çiçek papatyadır zaten.
Evet.
Bak o da
Evet.
Siz, o beyaz, bak papatya
beyazı.
Beyazını hiç görmedim.
da bu.
Koklasanız da çok güzel kokuyor ama koklayın.
Gel Sinem Hanım sana göstereyim, gel. Bir şey yapmıyordu.
Ya sen ne kadar güzelsin ya sen.
<laughs> Ah, böyle bir kısır kaldı, erkek yoktu.
Çok güzel. Rengi de çok güzel.
Evet, çok akıllı, çok.
Keçiymiş ama inatçı değilmiş. Ay çok güzel ya.
Bak bu da şey, çocuklara anlatayım, bu da tezek.
Ben geçerim, sen geçersin.
Hadi hadi.
Üşüdük mü sobaya koyar yakar.
Kulağına bak bunun, kulağına bak bunun.
Yakıyorsunuz.
Evet.
Zaten ben sobayı çok seviyorum, özlüyorum.
Kulak kulak
Bizim de
Hazırlamışık, yakacağız.
kulak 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 kulak.
ya babaannelerimizin evinde ben hep hatırlarım.
Bak bahçede hazırlamışık, yakacağız.
Sizin de var mı evinizde soba?
Kılık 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 kılık
Köylerinizde vardır değil mi sobalı evler?
Evet.
kılık kılık.
Ayten teyzeciğim, tezekleri kurutuyorsunuz,
Evet. Evet, soğuk oldu mu yakarız.
yakıyorsunuz.
Evet.
Kılık kılık kılık.
Üstünde kuşanamızı koyarız, yemek yaparız.
Bahçenin öbür kısmına da gideceğiz.
Evet, şimdi oraya gidelim.
Şimdi bahçenin öbür kısmına gidiyoruz. Hadi arkadaşlar. Orada da horoz vardı. Ay horoz diyorum, tavuk vardı değil mi?
Evet.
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 Tavuğa da bakalım, civcivlerine bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Ayten teyzenin bahçesindeyiz. Ayten teyze, bu bahçeyi nasıl yaptın?
Ben eskide yani uzak dağda bu otları gezer toplardım. Nenem ilaç yapardı. Ben on iki yaşından beri ondan yani tanıdım bunları.
Hmm. Bitkilerimiz doğal besin kaynağı değil mi Ayten teyze?
Evet. Evet, bak bunlar hepsi yiyilir. Bunun adı frenge üzümü.
Frenge üzümüymüş.
Evet, tadına bakarsınız. Daha güzel oluyor.
Bakar mısın?
Çocuklar hepsi yesin. Nane.
Ha nane bu.
Öyle.
Şurada böyle mor bir şey var ya, o yüzden anlamadım.
Evet, o morluk daha güzel. Hele ki kurudu mu bile
Tadı güzelmiş biraz.
Bakın koklayın.
ineğe tutmuşlar.
Çok güzel. Eline sağlık. Ben de bakacağım tadına.
Evet. Ama burada da yer elması var. On, bak bunlar yer elması.
Ne var? Ha, yer elması.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Erzurum'un yöresel bir lezzetini yapacağız. Ne yapacağız? Kete.
Evet.
Evet, Ayten teyzeciğim.
Şu an başlayacağım.
Tamam.
Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ünümü eliyorum. Hem güzel oluyor.
Evet. Ee, zaten buradaki sırrı ketenin içine un koyuyoruz değil mi?
Benim hem annem hem babam.
Kavrulmuş un.
Evet. Birazcık tuzlu olsun size, yani tat nasıl olsun.
Tuzumuzu da koyduk. Evet.
Bismillah. Bu da mayamız.
Mayamızı da koyduk.
Bismillah. Bu da tereyağı ile sütümü
Hı.
Tereyağı erimiş tereyağı.
hazırlamıştım.
Süt de zaten organik süt değil mi?
Ay, evet.
İneklerden sağdığımız sütümüzü de koyduk. Oh, mis gibi. Hamurumuzu da yoğurduk. Şimdi beze beze e, ayıracağız değil mi?
Evet çocuklar.
Evet sevgili arkadaşlar, biz ketemizi yaptık. Arkadaşlarım susamını koydu, çörek otunu koydu. Şimdi fırına vereceğiz. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, ketemiz geldi. Mis gibi olmuş. Ayten teyzeciğim de kendi yaptığı yoğurttan bize ayran yaptı. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Ellerine sağlık Ayten teyzeciğim.
Afiyet. Buyur.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada bizim şehrin çocuklarıyla her bölüm alışkanlık haline getirdiğimiz fidan dikme var. Sen bize fidanımızı getirir misin Göktuğ'cum? Ne dikeceğiz biliyor musunuz?
Kiraz ağacı.
Kiraz ağacı.
Evet, kiraz ağacı dikeceğiz. Erzurum topraklarına hatıramız olsun. Gelin bakalım. İleride geliriz, biz de meyvelerini yeriz belki.
Evet.
Can suyumuzu da verdik. Ağacımız bereketli olsun. Evet arkadaşlar, şimdi oyun zamanı. Oyunumuzun adı Tavuk, Horoz, Civciv oyunu. Oyunu anlatıyorum. Ben size horoz dediğim zaman herkes sağ tarafa gidecek. Tavuk dediğim zaman herkes sol tarafa bir adım. Civciv dediğim zaman da herkes geriye doğru bir adım. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam.
Anlaştık.
Şimdi şöyle aramızı biraz açalım. Başlıyoruz. Horoz, tavuk, horoz, horoz, tavuk, civciv, horoz.
Bravo, gerçekten kimse yanmıyor arkadaşlar. Devam edelim mi?
Evet.
Tamam. Tavuk, hızlanıyorum. Evet, biri yandı.
Yandı.
Evet. Tamam, hadi gel sen benim yanıma. İkimiz söyleyelim. Gel gel gel. Hemen devam edelim. Tavuk. Tavuk. Horoz. Horoz. Evet, gel sen de yanıma. Bir de herkes birbirinin ayağına bakıyor. Öyle olmaz. Herkes karşıya bakacak, tamam mı?
Ben yerim, yere bakıyorum ben.
Horoz. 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 Arkadaşlarımızın hepsi kazanmış olsun mu? Hı? Siz de kazanmış olun. Zaten önemli olan, gelin yanıma. Önemli olan arkadaşlar, bunu hep söylüyorum, eğlenmekti. Biz de eğlendik mi? O zaman hiçbir sorun yok.
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Erzurum'un meşhur oltu taşı nasıl işleniyor hep birlikte öğrenmeye geldik. Hadi gelin gidelim. Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Ben şöyle geçeyim yanınıza.
İyisiniz?
Bugün biz Erzurum'un meşhur oltu taşı nasıl işleniyor, hangi aşamalardan geçiyor senden dinlemeye geldik.
Evet. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de size nasıl yapıldığını, ne şekil yapıldığını sizlere göstereceğim.
Tamam. Oltu'dan geliyor değil mi oltu taşı?
Evet. Oltu'dan geliyor. Ee,
Zaten oltu taşının diğer bir ismi de arkadaşlar sabır taşıymış. Duymuş muydunuz daha önce?
evet.
Ben de buraya geldiğimde öğrendim.
Evet. Evet.
Duymuş muydun? Evet. Sabır taşı da söyleniyor.
Sabır taşıdır bir anlamıyla da sabır taşıdır.
Evet, peki biraz yapalım mı birlikte?
Evet.
Bize de gösterebilir misiniz ustacığım?
Tabii yapalım. Küçük şeye başlayalım.
Tamam.
Şöyle.
Bu gelinlik genç kızlar, ihtiyar erkekler ve nineler kendi namusları ve Türk milletinin şan ve şerefi için saldırdılar, dövüştüler ve şehit oldular. Şimdi Türk milletinin kalbinde yaşıyorlar. Evet arkadaşlar, şu anda Erzurum'da Aziziye Tabyası'ndayız. Peki tabya ne demek? Tabya bir bölgenin korunması için yüksek tepelere yapılmış, silahlarla donatılmış askeri yapılara denir. Eğer isterseniz şimdi hep birlikte tabyamızı gezelim ve Erzurum halkının, Türk kadın kahramanımız Nene Hatun'un bu tabyayı korumak için nasıl mücadeleler verdiğini hep birlikte öğrenelim. Hadi. Arkadaşlar gidelim. Tabyayı gezelim. Evet arkadaşlar, bakın tabya taştan yapılmış. Üstünü de kalın bir kum tabakasıyla örtmüşler.
Peki biliyor musunuz Erzurum'da kaç tane tabya var?
Üç, üç, beş, dört, beş,
Çıkın. Daha fazla.
Beş, on,
Daha fazla.
altı.
Erzurum'da tam yirmi bir tane tabya varmış arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Aziziye Tabyası bin sekiz yüz altmış yedi bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasında yapılmış. Tabyanın içinde askerlerimizin barınması için, acıktıklarında yemek yemeleri için, yaralandıklarında tedavi olmaları için küçük küçük odaları varmış. Hadi gelin birazcık daha gezelim. Şimdi gelin şu dışarıya da bakalım. Orada da gezimize devam edelim. Ah işte bakın arkadaşlar, Nene Hatun'un kabrine geldik. Nene Hatun da doksan sekiz yaşına kadar yaşamış, biliyor muydunuz? Evet. Hadi duamızı okuyalım. Arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda düşman Erzurum'da tabyaları ele geçirmek için askerimize saldırmış ve ele geçirmiş. Daha sonra bunu duyan Erzurum halkı ve Türk kadın kahramanımız Nene Hatun tabyalarımızı korumak için tabyalara doğru yola çıkmış. Ellerine ne aldılarsa taşlarla, sopalarla. Nene Hatun daha o zamanlar yirmi yaşındaymış. Üç aylık bebeğiyle vedalaşmış, onu Allah'a emanet etmiş ve o da Türk halkıyla, Erzurum halkıyla birlikte tabyalara doğru savaşmaya gelmiş. Sonra da zorlu bir mücadeleden sonra tabyalarımızı geri almışız düşmanlardan. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu topraklar için canını feda eden tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun. Tüm kadın kahramanlarımızı, Nene Hatun'u, Şerife Bacı'yı, Halide Onbaşı'yı, Halime Çavuş'u, daha ismini hatırlayamadığım tüm kadın kahramanlarımızı sevgiyle ve minnetle anıyorum. Eğer siz de bu büyük kahramanlarla ilgili bir şeyler okumak, dinlemek, öğrenmek isterseniz sevgili Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye adlı eserini de okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok güzel zaman geçirdik sizinle Erzurum'da. Bir programımızın daha sonuna geldik. Biz çok eğlendik, çok güzel anılar biriktirdik. Peki size soruyorum. Siz bugün en çok ne yapmaktan hoşlandınız?
Ağaç dikmekten.
Ağaç dikmek, evet.
Ayten teyzeyle çiçeklerini söylemesi.
Bitkilerini inceledik değil mi?
Evet.
Gezdik bahçesini, çok güzeldi, evet.
Evet, çok güzel. Ben civcivleri sevmeyi çok sevdim.
Civcivler de çok güzeldi, evet.
Ben orada bir tane şey keçi vardı, onu çok sevdim.
Sen evet hep keçiyle oynadın.
Ben e, tabyaları gezmeyi daha çok e, merak, daha çok merak ettiğim için daha çok sev sevdim.
Mutlu oldun, evet sen.
Ben de tabii daha çok sevdiğim için daha çok
Tabyaları gezdik, evet. Biz bir dahaki bölümde bambaşka deneyimler yaşayacağız. Yine gezeceğiz, eğleneceğiz ve de öğreneceğiz. Ama sakın unutmayın, siz olmadan olmaz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ayşe.